Evet Hafsa, şimdi ne yapacağız?
Şimdi çadırı kuracağım.
Ne çadırmış Hafsa? Bir bakalım bakayım üstündeki resme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir kamp çadırımız var. Şimdi bunu birlikte kuracağız.
Sonra, sonra bunu, bunda kamp yapacağız değil mi?
Evet, şimdi burada gece uyuyacağız arkadaşlar bu çadırın içerisinde. Evet, şimdi Hafsa açıyor.
Evet, ben de
Tamamen aç onu Hafsa, tamamen aç. Evet, biraz daha aç.
açamıyorum.
Tamam, ben çekiyorum o zaman buradan.
Sakın.
Tamam, sen tut.
Arkadaşlar şimdi çadırı kuracağım.
Çadırımızı çıkardık arkadaşlar. Çadırımız da burada. Burada çadırımızın içindeki demirleri.
Baba bunu, bunu bunun üstüne koyacağım.
Evet. Burada da arkadaşlar aslında şey var. Kullanma, yani kurma kılavuzu var. Nasıl kurulduğuna dair. Şimdi bunları takip edecek arkadaşlar.
İş.
Çadırımızı kuracağız.
Çok, çok merak ediyorum.
Evet. Evet. Önce şunu çıkaracağız aslında, şunları. Bu demirleri çıkaracağız bunun içerisinden galiba.
Evet, önce bunları çıkaralım.
Evet. Tamam, açık zaten ağzı. Ağzı açık. Öbür tarafa doğru, aşağı doğru çevir kafasını. Hah, öyle. Evet, kaldır. Yavaş yavaş kaldır. Ayaklarını düşmesin. Kaldır. Tutuyorum ben. Tutuyorum ben. Evet. Şimdi çıkardık arkadaşlar, görüyorsunuz. Elimizde.
Takamıyor.
Neden?
Oh, taktım.
Tamam.
Şimdi bunu değil mi?
Evet. Şimdi en son şunu getir. Sen geriye git. Tamam, sen geriye git.
Takacağım değil mi?
Evet, sen, sen tak ama bak geriye git. Sen şu an kamerayı almıyor şu an. Evet.
Yok, ben...
Dur, dur o zaman. Şimdi bilmiyorum artık nasıl yapacağız da.
Ah.
Evet, tamam.
Baba.
Şimdi öbürleri getir. Şu siyahları getir.
Bu siyah değil mi?
Evet.
Ben
Öbürünü ver.
bunu da ben takacağım. Bu da oldu.
Tamam. Şimdi bir de öbürüne, öbürüne tak bir de. Şimdi Ensar'ın Ensar'ın elindekini al Hafsa.
Böyle
Hı. Onu itekle Hafsa biraz. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları taktık.
böyle mi olacak?
Evet. Hı hı.
Ne kadar büyük.
Gördüğünüz gibi çubuklarımızı taktık birbirine, bağladık. Şimdi çadırımızı açıp bu çubuklarımızı onun içerisinden geçireceğiz.
Şimdi açayım mı?
Evet, açalım bakalım nasıl şimdi.
Evet, şimdi Hafsa açıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Ensar da yardım edecek şimdi ablaya. Evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Aferin, evet. Küçük bir kaza oldu. Ensar düştü sanki.
Yatak gibi olmuş değil mi?
Evet, çok güzel. Aha.
Oo, ne kadar büyük, yoruldum.
Evet, açıyoruz şimdi. Açıyoruz, açıyoruz.
Burnum acıdı.
Evet. Şimdi bu tarafı açıyoruz böyle Hafsa. Önce onu açıyoruz, evet. Ensar, o tarafa doğru aç. Aferin, aferin. Çok güzel. Evet, şimdi burayı da açıyoruz şöyle. Evet, çok güzel. Tamam. Şimdi onu da açıyoruz. Hafsa, kapısı galiba burası. Burası galiba kapısı. O zaman kapısını e, bu tarafa doğru çevirelim, tamam mı? Şimdi tüm çadırı böyle çevirelim.
İki.
Sen o ucuna git Hafsa. Evet, oraya git. Çevir, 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 çevir. Evet, böyle kalsın. Evet. Evet, şimdi onu iyice şöyle serelim yere düzgün bir şekilde. Çek oradan Ensar. Evet, ha, sen de oradan çek. Kenara doğru. Ha, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Tamam, güzel. Tamam, şimdi şimdi bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu çubukları arkadaşlar buradan geçireceğiz. Evet Hafsa. Şimdi çubuğu tutuyoruz. Evet.
Bir.
Evet. Hayır, sen sen buraya gel şimdi Hafsa. Buradan geçirmemiz lazım bunu. Evet, buradan geçirmemiz lazım. Şu, şu şurası var ya, bak şurası. Bu çubuğu buradan geçireceğiz. Ensar, hayır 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 hayır. O bak aşağı gitti, kırılacak o aşağıda. Ensar.
Hayır.
Evet, hadi. Dur dur, hayır.
Oh.
Dur, şuraya buradan geçiriyorsun, evet, ha, buradan. Şu kırmızı şeyin içerisinden geçiriyorsun Ensar, Hafsa. Buradan geçiriyorsun. Evet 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 evet.
Evet.
Evet, çok güzel. Dur ama hayır hayır dur.
İnsan bırak. Hayır.
O yardım oluyor. Yardım ediyor babaya, ablaya. Evet. Tamam, itekle Hafsa. Yavaş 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 itekle. Yavaş yavaş itekle. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, dur şimdi Hafsa. Dur şimdi. Dur şimdi Hafsa, dur. Dur şimdi. Şimdi buraya kadar geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bundan sonra nereye gidecek? Bundan sonra da evet.
Ondan sonra buraya gidecek.
Galiba evet. Biraz da it, o zaman itekle bakayım o zaman.
Nereye?
Buradan itekle bakalım biraz bana doğru.
Ama burası kapalı.
Tamam, onu tak işte, tak. Evet, onu, onu takmamız gerekiyor tekrar. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız şimdi Hafsa? Bunu buradan evet geçirecekmişiz.
Baba oraya gidecek.
Evet. Olsun, bir şey olmaz. Buraya. Evet, buradan geçiriyoruz şimdi.
Evet, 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 evet. Aferin, aferin, aferin. Ensar da yardımcı oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, Ensar da yardım ediyor. Ensar da yardım ediyor. İtekle Hafsa, itekle, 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 itekle. Dur bir saniye, tam bekle biraz. Birazcık bekle. Şunu, şunu oraya da oraya doğru çeker misin Hafsa? İtekle biraz daha.
Baba!
İtekle. Heh.
Çak! Baba!
Evet, geldi Hafsa. Geldi, geldi. Bak buraya, bak buraya kadar geldi. Şunu tutar mısın şunu?
Ne?
Ensar gel. Tamam, aferin. Biraz da it, it, itekle bebeğim. Biraz daha itekle. Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aferin. Şu kırmızıyı. Ya, tamam, şu an iyi Hafsa. Şu an şu an güzel oldu sanki. Şunu tut, tut sen bu şeyi. Demiri tut. Evet. Şimdi bunu bu tarafa doğru çekiyoruz biraz ki. Şimdi biraz da itekle bakalım o zaman Hafsa. İtekle bakayım biraz babaya doğru. Evet. Aferin, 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 aferin. Tamam, çok güzel, çok güzel. Tamam, yeter. Yeter. Şimdi arkadaşlar çadırımızı havaya doğru kaldıracağız. Önce arkadaşlar şu ucunu buraya takacağız. Gördüğünüz gibi şuraya takacağız şu ucunu. Şimdi Hafsa gel. Hı. Sen bunu böyle tutuyorsun. Bur buraya, buraya takacaksın ucunu, tamam mı? Ben de öbür ucunu takacağım. Dur, dur. Bekle şimdi. Tamam.
Ay, bir tane daha delik var.
Evet arkadaşlar, bunları takınca şimdi evet, şimdi böyle oldu.
Bak burada bir tane daha var.
Şimdi evet Hafsa şunları takmamız lazım. Şimdi bunları buraya takmamız lazım. Şunu şunları, tamam mı?
Aa, Ensar bir şey yaptı.
Bir şey yapma. Hadi hadi bunları böyle takalım buraya. Bu var. Sen, sen öbürünü tak istersen.
Baba! Değil.
Evet, sen onları tak. Evet. Şimdi Hafsa da on, onları takıyor.
Baba değil.
Tamam.
Ah.
Onu da kullanacağız şimdi bir şey için.
Burada. Aşağıda.
Evet, şimdi ben yardım edeyim Hafsa'ya. Biraz çünkü zor takması. Bırak şimdi Hafsa, sen üzerinden bastıracaksın. Ben, ben tutayım. Şöyle. Heh. Tut biraz daha. Öyle tut. Öyle tut. Öyle tut. Evet, çok güzel. Heh. Şimdi yukarı doğru bastır. Böyle bastır. Heh. Evet, başardık. Hadi bunu yapalım şimdi Hafsa. Bir tane daha var. Evet, sen az önceki gibi tut yine. Ben bastırayım onu sıkacağım. Hı. Evet, şimdi diğerlerini yapıyoruz.
Hayır, onu ben kendim yanlış yapacağım.
Tabii, tabii ki birlikte yapacağız. Ben sadece yardım ediyorum sana. Sen yapıyorsun aslında.
Hayır, sen bastıracaksın. Ben takacağım.
Tamam. Tut bakayım bir.
Burada. Evet.
Evet. Şimdi şunu yapıyoruz Hafsa. Şuraya.
Dur.
Açıyor mu evin?
Evet, biraz zor oluyor sanki. Evet. Burası da oldu.
Yaptık.
Şimdi burası kaldı Hafsa. Şurası.
Ama burasını takacağım.
Evet, orasını takıyoruz. Evet, doğru. Sen haklısın.
Ne?
Ne? Tam onu da yapacağız. Onu takacağız Ensar.
Taktım.
Önce bunu takalım.
Allah.
Evet. Sonra bu.
Bu.
Sonra bu var arkadaşlar.
Baba içine girebilir miyim?
Tabii en son bitirdikten sonra içine girip oyun oynayacağız içerisinde.
Hı. Bu?
Heh.
Bu?
Dur, evet, onu en son arkadaşlar bir tane çubuğumuz kalmış, hatırlıyorsanız şu çubuğumuz. O çubuğumuzu da, evet, o çubuğumuzu da buradan geçireceğiz arkadaşlar böyle en, Hafsa ve Ensar'ın yardımlarıyla.
Baba bak burasını takmamış.
Şuradan böyle geçireceğiz. Daha sonra çadırımız kullanılmaya hazır olacak. Evet, şimdi Hafsa'yla bunu takıyoruz.
Baba.
Evet.
Baba.
Bunu taktık şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. En son şeyimizi takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi en son bunu da taktık gördüğünüz gibi. Buraya taktık. Şimdi e, şunları tekrar yine buraya takmamız lazım ki bu da çok biraz sert bunlar. Yapması biraz zor gibi sanki. Ama tabii Hafsa ile ikimiz.
Ah.
Evet, bunu da başardık.
Şimdi
Şimdi diğer tarafına takıyoruz.
ben takacağım.
Evet.
Kim işte?
Yukarı takalım mesela. O metal üzerinde değil. Ha, evet, güzel. Evet. Bunu taktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çad çadırımız, çadırımız
İçine girebilir miyim? İçine girebilir miyim?
bilmem.
Nereden gireceğiz? Kapısı nerede?
Kapısı burası Hafsa. Burası kapısı. Bak orada fermuar var.
Burada.
Hayır, burada, burada kapısı. Bak burası.
Ha?
Kapısı burası. Şurası. Bak şu fermuar var ya, şunu açıyorsun bu tarafa doğru. Evet, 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 evet. Kaldır. Yuk- yukarı doğru kaldır şimdi. Evet, yukarı doğru kaldır. Evet arkadaşlar. Evet. Çadırımız hazır arkadaşlar.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.